Tekrar yarı memleketimiz olan <laughs> Altınoluk'a geldik değil mi oğlum?
Evet.
Mutluyuz, on dakika oldu ineli. Kaz Dağı'nın dibindeyiz. Sen mutlu musun?
Evet. Altınoluk'a geldiğimiz için çok mutluyum. Baya mutluyum yani.
Keşke apart oteller biraz daha ucuz olsaydı değil mi?
Ne demek istedin? Ne demek istediniz? Ne dedim?
Hayat çok pahalı demek istediğim bu.
Arkadaşlar biz Altınoluk'a geldik. Ee, kamera bey acaba al, e, birazcık dereyi falan göz
Mikrofonu az aşağı indirsene, çok ağzına yaklaştırma.
birazcık böyle etrafı gösterseniz de.
Sonra gösteririz etrafı.
Kamera bey. Heh, tamam.
Mikrofonu alabilir miyim?
Tamam şöyle gösteririz.
Bana uzatır mısın mikrofonu?
Ee, Cem Bey'e e, veriyorum mikrofonu.
Cem Bey'e. Sen tut babaya. Şimdi bir hafta buradayız. Çok yaklaştırma. Her gün o iyi ki de gelmişiz diyeceğiz. Burası, buranın havası, deniz, ağaçlar, yeşillik bize çok iyi gelecek.
Her yer, her yerde gölge.
Ve altı yıldır hep her geldiğimizde dediğimiz gibi yani burada bir iş bulsak, burada bir ev tutsak, burada yaşasak diye hayaller kuracağız.
Öyle.
Ama iş bulsak ev bulamayacağız. Bize uygun ev bulsak iş bulamayacağız sağlam. Umarım bir gün ölmeden, yaşlanmadan, moruklamadan Altınoluk'a, buralara, bu bölgeye, hatta buranın bir köyüne yerleşip yaşayabiliriz.
Bir ses olabilir. Ee, bir de e, böyle altınoluk var şöyle. Biz şuralarda bir yerde indik. E, otobüse. Şuradan öyle geldik geldik dolaştık. Şuradan indik. Ardından şurada gölet, gölet falan var ama bayağı büyük bir tane amca var. Balık tutuyor.
Dereden balık mı tutuyor?
Evet. Ama denizden balık tutuyor. Ama mantıksız bir şey yapıyor değil mi arkadaşlar, değil mi? Ya mantıksız bir şey, bir de derede şey tutulmaz yani, değil mi?
Demek ki derede balık var oğlum.
Bilmiyorum.
Belki kurbağa tutuyordur. Olabilir mi?
Arkadaşlar bu sesten korkmayın, bunlar zızız böceği. Zızız böceğine e, hemen mikrofonu alıyoruz.
Güzel değil mi? Cırcır böceklerinin sesi. Bak ben sustum, onlar da sustu.
Tamam.
Bitirelim mi şimdilik?
Tamam. E, kapatayım dur.
Annen kapatsın.
Kapatıyorum.